AK Parti grubu adına Kütahya Milletvekili Sayın Hasan Fehmi Kınay. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bütçe kanunlarında yer alan bazı hükümlerin ilgili kanun ve kanun hükmünde kararnamelere eklenmesiyle bazı kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı Plan Bütçe Komisyonu rapor üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında artık bir yasama yılının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Burada iktidarıyla muhalefetiyle birçok yasaya gerek komisyonlarda gerekse genel kurulda katkı sağlamak suretiyle yasalaştırmıştık. Bu yasa da yine aynı şekilde komisyonlarda olgunlaştırdığımız iktidar ve muhalefet partisinin milletvekillerinin olağanüstü gayretleriyle, çabalarıyla titiz bir çalışma ürünü olarak huzurlarınıza getirilmiştir. Bu vesileyle ben komisyonlarda görev alan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet, tasarı hükümetten gelen metnin üzerinde çok sayıda ilave maddeyi ihtiva etmektedir. Bir torba yasadır. Tabii ki torba yasaların da bir gerekçesi olsa gerektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne her bir vesileyle bir iki maddelik bir tasarının sevk edilmesi, gerek komisyonların gerekse genel kurulun gereğinden fazla meşgul edeceği düşüncesiyle torba yasalar şeklinde genel kurula intikal ettirilmektedir. Bu doğrultuda yine birçok personelle ilgili sorunu şu anda görüşmüş olduğumuz tasarıyla birlikte çözmekteyiz değerli arkadaşlarım. Tabii ki bunun dışında içinden geçtiğimiz dünya ekonomik krizinin Türkiye'ye yansımaları neticesinde ortaya çıkan bazı alınması gereken tedbirler noktasında bununla ilgili bir takım düzenlemeler tasarıda yer almıştır. Borçlanma limitinin beş kat artırılması bu yönde yapılan bir düzenlemedir. Bunun dışında varlık barışı ile ilgili sürenin uzatılması ve bazı ayrıntılar elbette ki içinden geçtiğimiz bu ekonomik kriz şartlarında hükümetimizin almakta olduğu önlemlerin devamı niteliğindedir. Burada yapılan değerlendirmelere kısaca bazı karşılık vermek durumundayız. Onları iktidar açısından ele alıp cevaplamak durumundayız. Bunlardan birisi borçlanma limitinin artırılması konusunda hükümet bütçe revizyonu yerine neden böyle bir tercihte bulunmuştur? Borçlanma yoluna gitmiştir. Bu doğrultuda bazı değerlendirmeler tabii ki gerek komisyonda gerekse genel kurulda yapılacaktır. Değerli arkadaşlar, içinden geçtiğimiz krizin Türkiye'ye yansıması, Türkiye'ye, Türkiye ekonomisine yansıması özellikle büyüme oranlarındaki gerileme ve bunun da gerisinde toplam talebin, özel nihai tüketimin daralmasıyla ilgilidir. Türkiye'de şu anda alınan önlemler maliye politikalarıyla, para politikalarıyla bir eşgüdüm içerisindedir. Hükümet bütçe revizyonuna giderek bazı mali açıdan disiplin artırıcı tedbirlere başvurabilirdi. Bu doğrultuda ortaya çıkan sonuç krizin daha da derinleşmesi, Türkiye'ye olan olumsuz etkilerinin daha da artması şeklinde tecelli edecekti. Türkiye genel olarak dokuzuncu Kalkınma Planı, orta vadeli plan ve yıllık programlarla kendine bir artık kalıcı rota belirlemiştir. Bu rotanın gerçekleşmesi de yıl içerisinde yapılacak olan harcamalarla da ilgilidir. Ulaştırma sektörü, sağlık sektörü, eğitim sektörü, dolayısıyla altyapı noktasında bugüne kadar ihmal edilmiş yatırımların gerçekleştirilmesi elbette ki bu harcamaların yapılmasıyla kaimdir. Biz bu harcamalardan vazgeçemeyeceğimize göre iki sebeple, birisi bu altyapı hizmetlerinin yapılması için Türkiye'nin ihmal edilmiş, bugüne kadar geciktirilmiş altyapı hizmetlerinin gerçekleştirilmesi için bu yol elbette ki değerlendirilmelidir. Bir diğer konu, içinde bulunduğumuz kriz şartları harcamaları kısıtlamamızı engellemektedir. Özel nihai tüketimdeki daralmaya bir de kamu kesiminden bir daralma ile ilave olarak böyle bir sorunu daha da derinleştirmiş olabilirdik. Bu nedenle hükümetimizin almış olduğu borçlanma ile ilgili tedbir yerindedir değerli arkadaşlarım. Tabii ki Türkiye eksi üç nokta altı revize edilen rakam e, doğrultusunda bir küçülme söz konusu olabilecek. iki bin dokuz yılı itibariyle katılım öncesi ekonomik programda bu yönde bir revize ortaya kondu. Şimdi değerli arkadaşlarım, tüm dünyada da yaşanan bir süreç. Büyüme oranlarında özellikle iki bin dokuz yılı birinci çeyreğinde örneğin Almanya'da eksi üç nokta sekiz, Japonya'da hakeza üç nokta sekiz, Çek Cumhuriyeti'nde, Meksika'da, Slovakya'da bundan çok daha yüksek oranlarda yüzde on bir nokta dörtlere varan küçülme söz konusudur. Dolayısıyla dünyada yaşanan bu kriz ortamının özellikle gelişmiş ülkelerde ortaya koymuş olduğu ekonomik sonuçlar buyken Türkiye'de de tabii ki ekonomide bir küçülmenin olacağını öngörmek yanlış değildir. Ancak bu ekonomideki yaşanan küçülme alınan beş tane önemli paketin etkisiyle yerini inşallah üçüncü çeyrekten itibaren toparlanmaya bırakacaktır. Beklentimiz bu yöndedir. Bu noktada reel kesim güven endeksinin iki bin sekiz Haziran'ında yüzde doksan sekizden Aralık'ta yüzde elli ikiye düştüğünü ama tekrar bu aydan itibaren de ciddi bir toparlanma içerisine girdiğini görüyoruz. Haziran, Haziran ayı itibariyle yüzde doksan dokuza ulaşmıştır reel kesim güven endeksi. Yani iki bin sekizin Haziran şartlarına tekrar yeniden kavuşmuş durumdayız. Tüketici güven endeksinde de benzeri bir değerlendirme yapabiliriz. Kasım iki bin sekizde yüzde altmış sekize düşen tüketici güven endeksi Mayıs iki bin dokuz itibariyle yüzde yüz değerlendirme bazında seksen üç nokta yirmi sekize yükselmiştir. on beş puanlık bir artışa işaret etmektedir. Değerli arkadaşlar, görüşmekte olduğumuz tasarıyla beş bin beş yüz on sayılı kanunla genel sağlık sigortasına tabi kişilerin tedavileriyle tıbbi malzeme kullanımlarından katılım payı alınması süreci başlamıştır. Ancak kamu personeliyle yeşil kartların genel sağlık sigortasına henüz tabi olmadıklarından beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre bu kişilerden katılım payı alınamamaktadır. iki bin dokuz yılı bütçe kanununa paralel bir şekilde yapılan düzenleme ile sağlık hizmetlerinden yararlanan tüm kesimlerin aynı hükümlere tabi olmasını sağlamak üzere kamu personeli yeşil kartlardan tedavilerde katılım payı alınması öngörülmektedir. Üniversitelerde öğrenci ve öğretim elemanı değişim programları kapsamında öğrencilere burs ve öğretim elemanlarına ek ders ödemelerini düzenleyen hükümler ile üniversitelerde bilimsel araştırma projeleri için ayrılan kaynakların daha rasyonel bir şekilde kullanımını sağlayan düzenleme Yükseköğretim Kanunu'na taşınmaktadır. İller Bankası'nın safi kazancının köylere herhangi bir projeye bağlı olmaksızın hibe yoluyla daha önce dağıtılmaktaydı. Yapılan bu düzenleme ile bu sistem kaldırılıyor. İller Bankası'nın safi kazancından yapılan dağıtımda Köyler ve nüfusu on binin altında olan belediyelerin içme suyu, atık su, katı atık ve benzeri kentsel altyapı tesislerinin finansmanı ile köyler ve nüfusu yüz bine kadar olan belediyelerin projelendirme hizmetlerinin finansmanına hibe şeklinde katkı sağlanması öngörülmektedir. Ya, e, Plan ve Bütçe Komisyonu alt komisyonda ve diğer komisyonlar, komisyon e, çalışmalarında özellikle küçük belediyeleri e, koruyacak, onların hibelerden destek almalarını sağlayacak düzenlemeler gerçekleştirdik. Tasarıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı aynı yerde bulunan okulların kampüs şeklinde yönetime kavuşturulmasını sağlamak ve il sınırları içerisinde bulunan bir ve birden fazla okula aile birliği veya kampüs yönetiminin işletildiği yerler için gerekli olan hallerde Milli Eğitim Müdürlüklerinin ihale işlemlerine yetkili olmasını temin etmek üzere yasal değişiklik yapılmıştır. Üniversite öğrencilerimizin almış olduğu burslarla ilgili de keza önemli bir yapılandırmaya gidiyoruz. Böylece burslar nedeniyle burs, e, bursları geri ödeyemeyen, ödeme zorluğu içerisinde olan öğrencilerimizin borçlarının yapılandırılarak bunların ödenmesine imkan getiriyoruz. Biraz evvel de ifade etmiş olduğum gibi tasarı çok sayıda personelle ilgili düzenlemeyi, bunun yanı sıra ekonomimizin içinden geçmekte olan olduğumuz kriz ortamının şartlarını ülkemiz lehine düzenleyen, geliştiren bir takım maddeleri ihtiva etmektedir. Tasarıya genel kurul aşamasında katkı sağlayacak olan tüm milletvekili arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Tasarının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.